Merhaba arkadaşlar. Kimyasal dengeye etki eden faktörleri konuşacağız şimdi. Burayı konuşurken Le Chatelier prensibini iyi algılıyor olmanız gerekiyor. Le Chatelier der ki reaksiyon denge reaksiyonuysa, dengedeyse dengede yapılan bir etki tepkiyle sonuçlanır. Ne demek bu? Dengedeki sisteme dışarıdan bir etki yaptığınız zaman denge bu etkiyi azaltacak yönde tepki gösterir. Bunu örneklerle az sonra açıklayacağım sizlere. Devam edelim. Derişim denge etki eden ilk faktörümüz. Derişim değişiminin denge etkisini konuşacağız bu kısımda. Hemen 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 Le Chatelier'i de e, kullanarak derişimin dengeye etkisini konuşalım. Böyle bir reaksiyon verildiği zaman size, reaksiyon verildiği zaman reaksiyondaki bir maddenin derişimi değiştirildiğinde denge nasıl değişir diye sorulacak. E, şöyle yorumlayacağız. Mesela karbondioksit gazı eklenirse denge nasıl değişir denilecek size. Karbondioksit gazı eklenirse karbondioksit derişimi bir miktar artacak. Denge bozulacak. Dengeye etki yapıldı. Denge hemen bir tepki gösterecek. Bu artışı azaltıcı yönde bir tepki gösterecek. Denge ürünlere doğru ilerleyecek. Karbondioksit derişimi artmıştı. Zamanla bir miktar azalacak. Tekrar dengeye ulaşılacak. Karbonmonoksit derişimi artacak. Karbon katısının derişimi değişmez, katı ve sıvıların dengede demiştik. Mol sayısı azalacak denge ürünlere doğru ilerlediği için. K C değerinin sayısal değeri derişim değişmesiyle değişmez hiçbir zaman. Hiçbir zaman K C derişimle değişmez arkadaşlar. Sadece sıcaklıkla değişecek K C az sonra. Hemen bunun grafiğini görelim. Karbondioksit gazı eklemenin grafiğini görelim. Reaksiyondaki maddelerin dengedeyken, derişimleri sabitken öyle bir etki yapılıyor ki karbondioksit gazının derişiminin arttırılması etkisi yapılıyor. Derişimi artıyor bir miktar, sonra bir miktar azalarak tekrar dengeye ulaşılıyor. Dengeye tam arkadaşlar eski haline geri gelmez. Bir miktar ve artış söz konusu olacaktır eklenen madde ilavesiyle. Karbon katısının derişimi değişmeyecek, katı ve sıvılar değişmeyecek dedik. Karbon monoksit derişimi ne olacak denge ürünlere doğru ilerlediği için artıyor olacak. Grafiği de budur karbondioksit eklenmesinin. Karbon monoksit gazı uzaklaştırmayı konuşalım şimdi de. Hemen bunun için, bunun için, bunun için şurayı tekrar şöyle silelim hızlıca. Tekrar kalemimizi alalım. Karbon monoksit gazını uzaklaştıralım. Karbon monoksiti uzaklaştırıyorum, alıyorum ortamdan. Azaltıyorum karbon monoksit derişimini bir miktar. E, ne olacak e, tepki? Karbon monoksiti arttırma tepkisi gerçekleşecek reaksiyon tarafından. Hemen karbon Artacak. Yani denge ürünlere doğru ilerleyecek. Karbondioksitin derişimi denge ürünlere doğru ilerlediği için azalacak. Karbondioksit derişimi azalacak. Denge ürünlere kayacak. Karbon katısı yine değişmeyecek. Mol sayısı azalacak sadece. Karbon monoksitin derişimi başlangıçta azalır. Sonra bir miktar artar. Ama eski haline gelmez şeklinde yorum yapılır arkadaşlar. Bu şekilde grafiği de söz konusudur. Karbon monoksitin uzaklaştırılması grafiği. Evet, karbon katısı eklenirse, karbon katısı eklenirse denge değişir mi? Katı ve sıvı eklendiğinde değişmez. Katı ve sıvılar dengeyi değiştirmiyorlar arkadaşlar. Hiçbir yöne kaymaz sistemin denge durumu. Karbon katısının derişimi değişmez. Sadece eklendiği için madde mol sayısı değişecektir. Katı ve sıvıların mol sayıları değişiyor sadece. Derişimleri değişmez olarak alacağız arkadaşlar denge durumunda. Peki helyum gazı eklenirse bu reaksiyona. Bu reaksiyona helyum eklendiği zaman helyum denge durumundaki e, maddelerim helyumdan bağımsızlar. Helyumun ekle, eklenmesi dengeye etki etmez. Le Chatelier'i bozmaz arkadaşlar. Kaptaki toplam basıncı arttırıyor sadece helyum gazının eklenmesi. Derişim değişimi. Evet, hemen örneğine bakalım. Bir tepkime verilmiş yine. Bu tepkimeye bir miktar karbondioksit gazı eklenirse, karbondioksit ekleyelim bakalım. Ekledim, arttırdım karbondioksitimi. Etkiye tepki gösterecek denge, Le Chatelier. Hemen denge girenlere doğru kayacak yorumunu yapacaksınız. Karbondioksitin denge durumu derişimi değişmez olarak alınıyor. Grafikte gösterilmiş bir miktar değişir olarak da bazı kaynaklarda çıkar. Yanıltmasın bu sizi. Az sonra konuşuruz tekrar. Karbon, kalsiyum karbonat katısının mol sayısı artar. Katı olduğu için mol sayısı sadece değişecek dedik. Dengeye girenlere kaydığı için molü artacak kalsiyum karbonat katısının derişimi değişmeyecek dedik. Kalsiyum oksit katısının mol sayısı azalacak. Denge girenlere kaydığı için kalsiyum oksit azalacaktır. Kalsiyum oksit katısının derişimi değişmez olarak alacağız arkadaşlarım. Hemen başka bir örneğimize bakalım. Evet, X Y iki gazının denge derişimini arttırmaz hangisi diye soruluyor. Diyor ki sana, evet, kaba Y eklenmesi. Kaba Y eklediğin zaman etkiye tepki gösterecek reaksiyon denge ürünlere kayacak. X Y iki artacak arkadaşlar. Arttırması soruyor. Birinciyi almayacağım. Ortamdan bir miktar X gazı çekilmesi. X gazını çektiğim zaman ne olacak denge? X gazını arttırma yönünde ilerleyecek. Yani girenlere kayacak. X Y ikinin miktarı, derişimi azalacak. X Y iki derişimi azalıyor, artmıyor. Bunu alacağız. Evet, ortama X Y iki gazı eklenmesi. X Y iki gazı eklenirse Evet, dengeye girenlere kayacak. Derişim bir miktar artacak. Ee, eski durumuna gelmez olarak alalım bunu. Bir miktar artar olarak alalım. Derişimi arttırdı bu da. Bunu da almıyoruz. Yalnız ikiyi alıyoruz bu soruda. Hemen baktık. Böyle bir grafik verildiği zaman hangi işlem yapıldığında T iki durumuna ulaşır diye soruluyor size. Şimdi böyle bir işlemde ne olmuş burada bakıyorum. Maddelerimin derişimleri sabitken öyle bir etki yapılmış ki bu derişimler değişmiş. Ne olmuş? N O eklenmiş. N O'nun derişimi artmış arkadaşlar bakın. Ortama N O eklenmiş. N O eklenirse denge ürünlere kayar. N O bir miktar azalır. Klor bir miktar azalır. N O C L ikide ne olacak arkadaşlar? Artacak grafiğidir. N O gazı eklenmesi söz konusudur bu grafikte. N O C L iki eklediğim zaman N O C L ikinin derişiminin yukarıya doğru artması lazım. Şöyle olması lazım. Bir madde eklendiği zaman derişim şöyle birden artar arkadaşlar. Derişim grafiği birden artar. Bunu almam. Böyle bir durum söz konusu değil. Klor gazı uzaklaştırmada da yine derişim şöyle azalacaktır. Böyle göstermediği için bunu da alamam. Yalnız ikiyi alırım burada yine. Hemen şimdi hesaplamalarına bakalım. Hesaplamalarına bakalım. Bir denge reaksiyonu verilmiş. Ben tekrar tepkimeyi yazamıyorum arkadaşlar. Başlangıç, tepkime, denge diye soruyu özetleyelim bakalım. Ne diyor? bir mol S O üç gazı koydum tepkime kabıma diyor. Başlangıçta bunlardan yok elimde. S O ikinin mol sayısı sıfır virgül sekiz olarak ölçülüyor. Evet, S O iki şurası. S O ikinin mol sayısı sıfır virgül sekiz oluyormuş. Bundan sıfır virgül sekiz oluşuyorsa bundan sıfır virgül dört oluşuyordur katsayılarına göre. Bundan da sıfır virgül sekiz harcanıyordur. Evet ve dengeye ulaşılıyordur. bir koymuştum, sıfır virgül sekizi harcandı, sıfır virgül ikisi kaldı. sıfır virgül sekiz kaldı elimde, sıfır virgül dört mol kaldı elimde dedim. Diyor ki dengedeki S O üç gazının mol sayısını, S O üçün mol sayısını yani sıfır virgül ikiyi sıfır virgül beşe yükseltmek için kaba kaç mol oksijen gazı eklenmeli? Dengeye bir etki yapılacak. Sonra tepki gösterilecek ve tekrar dengeye ulaşılacak soru tipi. Hemen etkim ne? Oksijen gazı eklenmesi. Oksijen gazından ne kadar eklersem S O üçün mol sayısı sıfır virgül iki iken sıfır virgül beş olacak diyor. Yani sıfır virgül üç kadar artmasını istiyorum.
Başka etkim yok dedim. Tepki gösteriyor. sıfır virgül üç mol S O üç artıyor. sıfır virgül üç S O üç artarsa sıfır virgül üç S O iki azalır katsayısına göre. sıfır virgül üç bölü iki de oksijenden azalacaktır deyip dengeye ulaşıyorum. Dengede son durumda sıfır virgül beş mol S O üç oldu. Görüldüğü üzere sıfır virgül beş mol S O iki oldu. sıfır virgül dört artı sıfır virgül on beş, hayır artı değil eksi, özür dilerim. Eksi sıfır virgül on beş, evet, artı x kadar da son durumda kimden var elimde? Oksijenimden var elimde. Dengeye ulaştım. Bu da denge durumu, bu da denge durumu. Denge durumları sıcaklık değişmediği için denge durumlarından gelen sabitler de değişmeyecek. Hemen bir K C oluşturayım ilk dengemden. K C oluşturayım ürün bölü giren diyerek. sıfır virgül dört oksijenin derişimi çarpı diyorum sıfır virgül sekiz çarpı sıfır virgül sekiz S O ikinin karesini aldım. Bölü sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül ikiden K C'nin sayısal değerini bulalım. K C buradan ne gelir? dört bölü iki iki, sekiz bölü iki dört, iki, dört, sekiz çarpı sıfır virgül sekizden evet altı virgül dört geldi. Aynı K C alttakinin de K C'sidir. Hemen alttakine K C altı virgül dört eşittir dedim. Ürün bölü giren diyeceğim. sıfır virgül dörtten sıfır virgül on beşi çıkardım. Evet, ne geldi? sıfır virgül yirmi beş geldi. sıfır virgül yirmi beş artı X oksijenin derişimi çarpı sıfır virgül beşin karesi bölü sıfır virgül beşin karesi herhalde çocuklar. Evet. sıfır virgül beşin karesi. Bunlar birbirini götürdü. Buradan X eşittir ne gelir? altı virgül dörtten sıfır virgül yirmi beşi çıkardığınız zaman altı virgül dörtten sıfır nokta yirmi beşi çıkartıyoruz. Ne geldi? altı on beş geldi X değerimiz. Evet. Denge kesrini konuşalım. Dengeye yapılan etki o şekilde yorumlanır. Şimdi denge kesrini konuşacağız. Denge kesri bir reaksiyon verilecek size. Reaksiyonun dengede olup olmadığını belirleme görevini üstleniyor denge kesri. Q C olarak gösteriliyor. Q C verilenlere göre ürün bölü giren şeklinde yazdığınız olacak arkadaşlar Q C. Verilenlere göre ürün bölü giren şeklinde yazdığınız olacak.
E, siz K C'yi biliyor olacaksınız. Verilenlere göre Q C bulacaksınız. Eğer Q C K C'ye eşitse sistem dengededir. Reaksiyon dengededir. İleri hız geri hızı eşittir. Başlangıç derişimleri denge derişimlerine eşittir yorumlarını yapacaksınız. Eğer bulduğunuz Q C K C'den küçükse Q C'yi büyütmeye çalışacaksınız dengeye ulaştırmak için. Q C nasıl büyür? Q C de ürün bölü girendi. Q C'nin büyümesi için ne olacak arkadaşlar? Ürünlerin artması gerekecek. Denge ürünlere kayar yorumunu yapacaksınız Q C K C'den küçükse. Ezber değil. Bulduğunuz Q C değeri, bulduğunuz Q C değeri K C'den büyükse dengeye gelmek için Q C'nin K C'ye eşit olması lazım. Q C'nin küçülmesi lazım. Nasıl küçülür Q C? Ürün bölü giren olarak düşündük yine Q C'yi. Girenler artarsa Q C küçülür. Girenlere doğru reaksiyon kayarsa Q C küçülür. K C'de tekrar dengeye ulaşılır yorumunu yapacağız. Hemen örneğimize bakalım. Hemen örneğimize bakalım. Diyor ki bir litrelik kaba sıfır virgül dört dermol N O ve S O iki, S O üç gazlarıyla sıfır virgül ikişer mol S O iki N O iki gazları konularak başlatılan reaksiyonun denge sabitini sana verdim. Miktarlarını da verdim başlangıçta. Acaba bu reaksiyon şu anda şu başlangıçta dengede midir? Onu bulabilir misin? Bulacaksın. Hemen Q C diyeceksin reaksiyonun dengede olup olmadığını belirlemek için. Ürün bölü giren, verilenlere göre ürün bölü giren yazacaksın. S O iki sıfır iki imiş. Hacmi bir litre K ile almadım. Derişimi sıfır ikidir dedim. Evet. N O iki de yine sıfır iki imiş derişimi verilmiş. Evet. S O üç sıfır dörtmüş. N O da sıfır dörtmüş. Hemen bu işlemi yapacağım. bir bölü dört gelecek herhalde. bir bölü iki, bir bölü iki. bir bölü dört gelecek Q C'm benim. Q C'm bir bölü dört yani sıfır virgül yirmi beş. Yani K C eşit değil. Yani sistem reaksiyon dengede değil yorumunu yapacağız. Birinci öncülü alacağız. E, Q C K C eşit olduğunda sistem reaksiyon dengeye geliyordu. sıfır virgül yirmi beşin büyümesi lazım. yirmi beşe benzemesi lazım. Nasıl benzer? Q C ürün bölü girendi. Bunun büyümesini istiyorum. Ürünleri arttırırım. Denge ürünlere doğru ilerler ve reaksiyona ulaşır. Yorumunu yaparsınız. N O ikinin mol sayısı sıfır virgül beştir demiş denge durumundaki. Buna bakalım hemen. Hemen N O artı S O üç ok çıkardım, çift ok. N O iki ile S O iki oluşturdum. Bunlardan sıfır virgül dörder vardı.
Bunlardan sıfır ikişer vardı. Dengede değildi bu reaksiyon. Başlangıçta tepkimeye girecek ve dengeye ulaşılacak. Dengeye ulaşalım. Nereye doğru reaksiyon ilerlediğini bulduk. Ürünlere doğru. A kadar azaltırım, A kadar azaltırım, A kadar arttırırım, A kadar arttırırım ve dengeye ulaşırım. sıfır dört eksi A, sıfır dört eksi A, sıfır iki artı A, sıfır iki artı A diyerek dengeye ulaştım. Dengedeki mol sayısı N O ikinin soruluyor. Yani sıfır iki artı A soruluyor bana aslında. <clears throat> Onu bulacağım. Madem dengeye ulaştım, denge durum sabitim neydi? yirmi beşti. Ona eşitleme yapacağım. Yani ürün bölü giren değerini yirmi beşe eşitleyeceğim. sıfır iki artı A'nın karesi diyelim. Bölü sıfır dört eksi A'nın karesi neye eşitmiş çocuklar? Denge sabitine, yani yirmi beşe. Buradan her iki tarafın karekökünü aldığım zaman evet iki eksi beş A eşittir sıfır iki artı A ise altı A ikiden sıfır iki çıkardım. bir sekiz ise A sıfır üç gelir mi? A yerine sıfır üç koydum. Hakikaten N O ikinin denge molü sıfır beş geldi. Eğlencelidir bunlar. Ne yapacağını soru söyler. Lütfen dikkat ederek yapmaya çalış. Olmayanları muhakkak at. Zamanla S O iki ve N O ikinin mol sayıları azalır. S O iki ve N O iki mol sayıları zamanla artar denge çünkü ürünleri gidiyor. S O iki ile N O iki zamanla artıyor, azalır. Yalan oldu. bir ile ikinin doğru olduğunu söylemeliydiniz bu soruda. Peki sıcaklık dengeye nasıl etki eder? Sıcaklık önemli bir etken. Denge sabitini değiştiren tek etken, yani K C'yi değiştiren, K C'nin sayısal değerini değiştiren tek etken sıcaklıktır arkadaşlar. Ee, sıcaklık dengeyi bozuyor, denge sabitini değiştiriyor. Bakalım nasıl? Hemen bir reaksiyon verilsin size. Bu reaksiyonun endotermik reaksiyon olduğu sorulsun, söylensin. Endotermik reaksiyonlarda sıcaklığı arttır denilsin. Hemen sıcaklığı arttırıyorsunuz. Le Chatelier'i öğrendiniz.
Etki sıcaklık artışı, tepki sıcaklık azalması. Denge ürünlere kayacak. N O iki artacak, N O iki artacak. Görüldüğü üzere grafikten N O iki artıyor. N iki O dört azalacak. Denge çünkü ürünlere kaydı yorumunu yapacaksınız. Ürün bölü giren de K C, e, ürünler artacağı için K C'nin sayısal değeri ne olacak? Artacak. Endo tepkimelerde sıcaklık artışı K C'yi arttırır. Evet. Demiş burada da sıcaklığı azaltmakta dengeye girenlere kaydırır. Ezber yapmayalım arkadaşlar. K C'yi sayısal değerini azaltır. Bu şekilde yorum yapın. Böyle okları kullanarak yorum yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Endotermik tepkimelerde sıcaklık değişimi bu şekilde etki ediyor. Egzotermik tepkimelerde sıcaklık değişimine bakalım hemen. Hemen yine egzotermik bir tepkime verildi size ya da tepkimenin sen egzotermik olduğunu buldun. Sıcaklığı arttır dedi sana egzotermik tepkime. Sıcağı sevmiyor. Bakalım ne oluyor? Denge hemen girenlere kayıyor. Girenler N O iki artıyor. N O iki artıyor. N O iki artıyor. N iki O dört azalıyor. Derişimi azalıyor. Ürün bölü giren artacağı için K C giren artacağı için K C azalıyor. Düşürüldüğünde de tam tersi oluyor sıcaklık düşürüldüğünde de. Hemen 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 şöyle bir e, yorum sorusu söylendi size. Bir reaksiyon verilmiş, endo mu egzo mu olduğu söylenmiyor. Sana sıcaklık değerleri verilmiş. Bu sıcaklık değerlerinde K C'nin sayısal değerleri verilmiş bu tepkimeye dair. Sıcaklık arttıkça K C'nin sayısal değeri bak azalıyor. Eksi on üzeri eksi dört, on üzeri eksi altıya azalıyor. Bu madem sıcağı sevmiyor. Yani egzotermik bir tepkime deyip hemen ısısını ürünlere yazıp tüm yorumlarını yapabilirsin. Tepkime egzotermiktir. Sıcaklık arttırıldığında hopa sıcaklığı arttırdım. Denge girenlere doğru bozuluyor dedin. Evet demiş. Bu yorumları yapabilirsiniz hepiniz. Hemen bakalım şimdi sorularına, sıcaklık sorularına. Ee, yine dediğim gibi deminki verilen gibi dört yüzdeki K C on altıymış, altı yüzdeki kırkmış. Bak bu sıcağı seviyor. Sıcaklık arttı, K C arttı. Bu madem endotermik bir tepkimedir dedin. Isıyı hemen girenlere yazdın. Sıcaklığını arttır demiş, endotermik tepkimenin arttırdın. Ne oldu denge? Ürünlere kaydı. Toplam molekül sayısı ne oldu? Bir burada, bir burada iki molekülün vardı. Bir burada, iki burada, üç molekülle doğru reaksiyon ilerledi. Toplam molekül sayısı arttı. C beş H altının mol sayısı denge ürünlere doğru kaydığı için arttı. I iki gazının derişimi, I iki gazının derişimi azalıyor. Denge ürünlere doğru ilerliyor. Azalıyor derişimi. Yorumunu yaparsın. bir ile ikinin doğru olduğunu söylersin bu soruda.
Hemen buna baktık. Denge sabitinin sayısal değeri sıcaklık arttıkça azalıyorsa sıcağı sevmiyor bu. Yani egzotermik ısı veriyor. Evet, egzotermiktir dedin. İleri tepkime geri tepkimenin aktifleşme enerjisinden küçüktür. Delta H'ın egzotermik olduğu için eksi olmasını istiyorsun. Delta H ürün eksi giren ya da E A I eksi E A G'den hesaplanıyordu. Hatırlayın. E A I eksi E A G formülünü yazdım. Şimdi E A I, E A G yorumlarını yapabilirsin. Eksi olmasını istiyorsan E A G'nin daha büyük olmasını söylersin. Daha büyük olacaktır E A G, E A I daha küçüktür demiş. Evet, bu da doğrudur dedin. Sıcaklık arttırıldığında A B gazlarının derişimleri azalır. Sıcaklığı arttıralım hemen. A ile B ne olacak? Artacak. Denge ürü, girenlere kayacak. A B artacak, azalmayacak. bir ile iki doğrudur bu soruda da. Basınç hacim değişimi için. Basınç hacim değişimi için arkadaşlar gaz molüne bakıyoruz. Gaz molüne bakıyoruz. Bunu defalarca söyledim. Gaz molüne bakıyoruz. Basınç hacim değişimi için. E, reaksiyondaki maddelerinizin, gaz maddelerinizin molleri aynıysa basıncın ya da hacmin değiştirilmesi dengeyi bozmaz. Dengeyi bozmaz. Ama molleri farklıysa, molleri farklıysa atıyorum üç girmiş, üç mol gaz girmiş, iki mol gaz çıkmışsa. Dedi ki sana kabın hacmini küçült. Hacmini küçültürsen kabının basınç artacaktır. Değil mi? Basınç artacaktır. Hacmini küçülttüğün zaman tepkimedeki çok kalabalık taraf daha çok çarpışacaktır. Reaksiyon çoktan aza doğru, çok gaz molünden az gaz molüne doğru ilerleyecektir. Burası çok önemli. Hacim küçültüldüğü zaman çoktan aza reaksiyon ilerler. Çok gaz molü, küçük hacimde çok çarpışma olur. Çoktan aza doğru reaksiyon kaymak ister. Buradan tutun lütfen. Hacmi büyüttüğün zaman çok taraf rahat etmek isteyecek. Azdan çoğa doğru reaksiyon ilerleyecek. Azdan çoğa doğru reaksiyon, denge reaksiyonu bozulacak ve ilerleyecek. Gençler bu çok önemli. Burada şu özet olarak yazılmış burada. Ama şu şuradan bilirseniz rahat edeceksiniz. Bir de burada şunu söylemek istiyorum size. Hacim değişimi olduğu zaman tepkimedeki tüm maddelerin derişimleri aynı anda değişir. Haberiniz ola. Tüm maddelerin derişimleri aynı anda değişir. Az sonra demek istediğimi anlatacağım. Bakalım.
Evet. Katalizörü de konuşalım. Katalizörü de konuşalım. Katalizör, katalizör denge sabiti ya da denge derişimini değiştirmiyor. Sadece dengeye ulaşma süresini azaltıyor. Yani reaksiyonu hızlandırıyor. Reaksiyonu hızlandırır katalizör bildiğiniz üzere. Dengeye etki etmez katalizör. Dedik. Evet, bir de şuna bakalım hemen. Şu kalemi alalım. Evet. Hacim azaltılırsa hangileri doğrudur? Evet, şimdi bunu demek istedim size biraz önce. üç mol gaz girmiş, iki mol gaz çıkmış. Hemen gaz molüne baktık. Basınç hacim yorumlarında gaz molüne baktık. Evet. üç gaz girmiş, iki gaz çıkmış. Hacmi küçülttüm. Hacmi küçülttüğüm zaman kalabalık taraf çok çarpışacak. Denge ürünlere doğru bu reaksiyonda bozulacak. Çoktan aza doğru. Toplam molekül sayısı üçten ikiye doğru azalmış oldu. Denge sabitinin sayısal değeri sadece neyle değişiyordu? Sıcaklıkla değişiyordu. Hacimle değişmez dediniz. S O ikinin kısmi basıncı artar. Denge ürünlere doğru ilerliyor. S O ikinin, S O iki gazın derişimi azalıyor. Yani molü azalıyor. Molü azalırsa basıncı da ne olacak? Azalacaktır dersiniz. Yalnızca biri alırsınız bu soruda. Hemen başka bir soruya baktım. Hacmi sabit tutulup ısıtıldığında ürünlerin mol sayısı artıyor. Hemen bakın tepkimelerime. Isıtıldığında girenler artar Adana'da. Bursa'da ısıtıldığında ürünler artar. Yani endotermik bir reaksiyon arayacağım. Egzotermikleri hemen eledim. Adana ile Denizli gittiler. Evet, hacim küçültüldüğünde girenlerin mol sayısı artıyorsa, hacim küçültüldüğü zaman çoktan aza doğru reaksiyon ilerliyorsa, girenlerin mol sayısı artıyorsa az olan taraf giren tarafı madem. Yani girenlerin mol sayısı, gaz mol sayısı daha az olacak. Giren gaz mol sayısı daha az olacak. Bursa'da ikiye üç, giren gaz mol sayısı daha az dersiniz. Cevabınız Bursa gelir bu soruda. Bunu ve bunu sizin yapmanızı istiyorum. Bana özelden cevaplarınızı atacaksınız. Anlamadığınız yer olursa muhakkak sorun çocuklar. Sizi seviyorum. Sağlıklı, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Öpüyorum sizi çok.